Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir süre olmuştu sizle video çekmeyeli.
Evet, biraz yoğun geçti.
Biraz yoğun geçti dönemimiz. Biraz da kapatıldık, sonra geri açıldık derken <laughs> yeniden başlıyoruz.
Tabii o da var. <chuckles>
Ben bugün hastaların sesi olmaya geldim hocam. Hastaların doktora ilk geldiğinde yaşadıkları korkular var. Daha doğrusu ilk gelmekten korktuğu bazı hisleri var. Şimdi diyelim ki ben bir hastayım ve size ilk olarak muayeneye geleceğim, kontrole geleceğim.
Evet.
Nasıl uygulamalar yapıyorsunuz?
Valla tabii dediğiniz çok doğru. Genelde diş hekimine gelmekten insanlar çok korkuyorlar. Aslında biz bir şey yapmıyoruz. Geldiklerinde oturuyoruz, muhabbet ediyoruz, çay kahve içiyoruz. Tabii ki sonrasında muayeneye geçiyoruz. Şimdi ilk önce hastamızın tabii gelme sebebi önemli. Neden geldi? Genel bir muayene için geldiyse koltuğumuzu alıyoruz. Hem ağız içinde, ağızdaki dişlerin tek tek durumlarına bakıyoruz. Diş etlerinin durumlarına bakıyoruz. Ağızda herhangi bir şişlik, yara, ödem var mı? Herhangi bir şeyin habercisi olabilecek bir belirti var mı? Bunları değerlendiriyoruz. Ondan sonra eklemleri kontrol ediyoruz. Lenf bezlerini kontrol ediyoruz. Yani intraoral ve ekstraoral muayeneleri yapıyoruz. Eğer bir şeylerden şüphelenirsek radyografi ile değerlendirme yapıyoruz. Genelde panoramik film çekiyoruz. Eğer ekstra bir şeyden şüphelenirsek belki bir tomografi ihtiyacımız oluyor ama bunlar genelde biraz daha ekstrem durumlarda. Genelde muayenemiz ağız içi, ağız dışı muayene ve panoramik değerlendirmeyle sonuçlanıyor. Ve bu muayenelerin arkasından da hastamızda eğer herhangi bir sorun varsa, ki illa olacak diye de bir kural yok, bu sorunları hastamızla paylaşarak bunların tedavilerine yönelik bir planlama yapıyoruz. Bir mesela ne gibi problemler olmuş? Diş eti problemi varsa belki bir diş taşı temizliği ya da diş eti tedavisi önerebiliriz. Yok çürükler varsa bunun tedavilerini önerebiliriz. Boşluklar varsa boşlukların tamamlanması için köprü ya da implant tedavilerini önerebiliriz. Hani onun dışında hastanın kendi bazı şikayetleri varsa, işte ne bileyim belki işte gülüşünden memnun değildir, işte dişlerin aralıklı olmasından memnun değildir ya da dişlerin renginden memnun değildir. Buna yönelik tedavileri öneriyoruz. Yani direkt aslında hasta ilk geldiğinde biz hastamızla aslında konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Yani sadece onu bilgilendiriyoruz. Sonrasında onun isteğiyle ve rızasıyla onun karar verdiği tedavileri uyguluyoruz.
Aslında hastanın problemlerine göre bir iyileştirme takvimi uygulanıyor diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Yani dediğim gibi aslında bizim ilk muayenemiz çok keyifli, eğlencelidir. Yani herkesi bekleriz o anlamda.
Hiç kimsenin de korkmasına gerek yok aslında.
<chuckles> Hiç korkmasına gerek yok.
Zaten bu muayeneyi 6 ayda bir yaptırması gerekiyor hastanın.
Yani 6 ay bizim toplumumuz için biraz fazla sık oluyor. Yani biz yılda bir en azından, eğer herkesin mutlaka tanıdığı bir eşi, dostu, diş hekimi vardır. Bir muayeneye gitsin, bir çay kahve içsin, bir ağzındaki sorunların tespiti yapılsın ve sonra da tedavi planlaması yapılsın. Böyle olduğunda hem artık diş hekimine gitmekten korkmayacaklar. Çünkü neden? Zaten sorunlar çok büyümeden müdahale edildiği için ağrısız, acısız tedaviler yapılacaktır. Hem de kendi ağız sağlıklarını korumuş olacaklar.
Teşekkür ederiz hocam. Umarım rahatlatmıştır hastalarımız.
Evet, bekliyoruz.
<laughs>
<chuckles> Ben çok teşekkür ederim. <chuckles>